Kim bilir nerede? Hani işi bırakmıştı orada bak.
Deniz'in yaptığından sonra ben olsam bırakırdım.
Kızlar, hadi gelin şunu avutalım. Melisa gel. Neredesin sen ya? Ne dikiliyorsun burada? Ne yapıyor bunlar o serserinin yanında?
Ya başlama yine. Yürü gidelim. Hadi arkamızdan gelir onlar.
Ah, çok güzel çöp koyuyorsun.
Adını söyle bari.
Evet, biz sana söyledik. Bak bir daha söyleyelim. Benim adım Ceren.
Ben de Melis.
Ne istiyorsun arkadaşlarımdan? Hayır, okul hizmetlisinin öğrencilerle konuşması yasak değil mi? Yoksa para mı istedin kızlardan?
Deniz.
Sana diyorum, duymuyor musun?
Ya yeter ama ya. Yürü gidelim. İlgilenmiyor işte seninle. Şu dünyada bir kişi de seni umursamayı versin.
Yok öyle bir şansı. Okulun hizmetlisi o.
De fazla havalı çıktı. O kadar uğraştık tık bile demedi.
Deniz!
Deniz.
Gel topla şimdi şu çöpleri.
Çöpleri. Toplayayım.
Ne yapıyorsun be?
Var mı başka çöpünüz? Güzel.
Gerizekalı vahşi! İlkel yaratık! Süründüreceğim seni ya! Attıracağım okuldan! Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Oh! Ne bakıyorsunuz siz? Çıkarsanıza beni buradan!
Canım benim, ne yapıyor hayvan sana, gel buraya.
Kovduracak bizi onu zaten.
Güneşe bir el ateş ettik, bilmedik kendimize ettik. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik.
Ah nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe. Nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe.
Merak etme, şikayet edemez. Kimseye çöpe atıldığını söyleyebileceğini sanmıyorum. Aslında hak etti sayılır. Bu kadar dayanmam bile mucizeydi. Hata senin. Onu umursamadığın için bu kadar delirdi. Hayatında ilk kez geliyor başına. Pek hoş sohbet biri değilsin ha? Tanışmadık. Ben Derin. Ablamla birbirimize pek
Senin derdin ne?
anlamadım.
Senin derdin ne diyorum? Sen de söyle derdini, kapansın konu.
Bir derdim yok. Sadece...
Aa, anladım. Sen kenar mahallelerde sümüklü çocukların fotoğraflarını çekip duyarlı pozu kesenlerdensin. Da benden sana ekmek çıkmaz. Hadi sen arkadaşların yanına git.
Ne diyorsun sen be?
Yani diyorum ki benim acınacak bir durumum yok. Bak sen ne yap biliyor musun? En iyisi çıplak ayaklı çocukları falan giydir. Bak onlar daha çok beğeni alıyor.
Kusura bakma, ben de seni düzgün bir insan sanmıştım. Deniz'den bir farkın yokmuş.
O en azından dürüst. Olması gerektiği gibi, olduğu gibi davranıyor.
Benim olduğum gibi davranmadığımı kim söyledi? Zenginim diye boş kafalı ve şımarık mı olmam gerekiyor? Bundan sonra sana insan gibi davranıldığında insan gibi cevap ver bence. Ablamdan bir farkın olsun.